Of be Hasan. Bu temizlik bitmeyecek abi ya. Şimdi de birisini arasak gelmez. Kim gelecek?
Tabi temizliğe gelmez kimse. Yakup abi ara söyle arabayı hazırlamışız. Mangalı mangalı hepsini katmışız arabaya. Yaylaya çıkacağız. O zaman gelir.
Oo. İyi fikir ha.
Aynen.
Dur arayalım. Dur arayayım bakın.
Ara ara söyle mangalı her şeyi hazırlamışız söyle.
Tamam.
Of ulan bu temizlik de bir bitmedi, Allah belasını vermiyor. Sil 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 terledim ya. Eh arıyor başımın belası. Efendim?
Alo Yakup abi ne yapıyorsun? İyiyim vallahi ya. Ya abi sana bir şey söyleyeceğim. Sana müjdeli haberim var. Abi biz şimdi Hasan kardeşimle bir plan yaptık. Pikniğe gideceğiz. Araba full time dolu.
Ne? Yalan söyleme oğlum. Bak oğlum zaten canım çıktı, sabahtan beri motoru temizliyorum. Yoruldum.
Et var.
Her şey var.
Her şey var abi. Meyve var, sebze var. Ne arasan var. Karpuz, kavun. Hadi gel abi. Tamam, kaç dakika burada olursun abi? Süper abi.
Hemen gelsin hemen.
Harbi mi lan? Her şey hazır diyorsun. Yakıtı da fulledin. Allah'ına kurban geliyorum kardeş, bekle. Hemen geliyorum, bekle. Hani lan araba?
Abi bismillahirrahmanirrahim. Ne ara geldin abi?
Oğlum araba var dedin, kapıda hazırladık dedin. Ne araba var ne bir şey var.
Abi seni temizlik bekliyor.
Ne temizliği lan?
Evet abi, buyur abicim.
Ver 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 küreği de ver.
Buyur abicim.
Tamam kardeş yaparız.
Hepsi şakaydı. Hadi bakalım.
Onun için çağırdın değil mi?
Ufak tabii ya. Sen olmazsan bitmez bitmez.
Ben ağzını yüzünü. Oğlum. Niye çağırdın lan beni?
Abi.
Temizliğe mi çağırdın?
Abi.
Ne oldu lan?
Deden.
Ne dedesi oğlum, benim dedem öldü lan. Gel gel.